Evet arkadaşlar, bugün kendimi şanslı hissediyorum. Yunus Mobile oynuyorum şu anda. Yunus Bülbül abi bana bir gol attı. Tabi çok kişi tanımaz Mobile oynamayan. Abi öyle bir gol attı ki sonra bütün kurtarışlarımı gördü. İki gol yedim. Birisi hatalıydı defanstan. Defanstan sekti yedim. Yani o takıma davet etti. Çok iyi kalecisin dedi. Ben de ama şu anda kale oynama dedi. Ben de bilmiyorum. Yani videoya başlatayım dedim. Dünya bilmem kaçıncısı. Ay, Türkiye 10'uncusuymuş. Yani videoya başlatayım dedim. Bu arada bir 2025'ten beri Mobile oynamıyorum. Öyle de bir şey var. Evet. Çok şükür Allah. Oha. Arkadaşlar, bu benim şeyim, bir yıldır oynamadığım için. Ya bir yıl demişim, 2025'ten beri. Girdiğimiz günden beri oynamadığım için kupam düşüyor. Yani o yüzden yani ne demek istiyorum bilmiyorum. Daha Yunus abi gol atamadı, ben attım. Türkiye 10'uncusu bu adam ya Rabbi. Tuvalet kilitli. Ya.
Yunus abi atamadı. Ben Türkiye oyuncusu olduğu için bir videoyu alayım dedim. Benden bir bu kadar. Hatta şöyle bir şey yapayım. Şimdi oldu. Ya Rabbi, iyi ki bir video çekeyim dedim. Ay bismillah. Bir şeyler oluyordu orada. Kaleyi deneme ya. Arkadaşlar ceza sahasında dizilmişken yapacak iş mi oğlum? Neyse sinirlenmiyoruz. Yoksa YouTube'dan ban yiyoruz. Defansa yardım edeceğim daha çok. Lan 2-0 mı? Lan doğru. O önceki maçtı. Önceki maç ben gol atmıştım. Ama ben bu maç attım ama. Bu maçta attım. Allah Allah. Neyse. Attı mı? Yok, atmamış. Bir saniye.
Az daha ok yazıyordum ya. Ok demek bu oyunda küfür sayılıyor. Yunus abimize yardıma gidelim. Çok şükür Allah bismillah. Ya. Neyse, bugünlük de bu kadardı. Yani oyunu oynamıyorum. O yüzden de kötü oynuyorum. Ama Türkçe oyuncusu beni yanına alıyor, takımına alıyor. Hadi benden bir bu kadar bugün. Video uzun olunca izlenmiyor.